Hepiniz merhaba, sizlerle beraber G T A beş oynuyoruz. Şimdi kayıt yaparken bir şey var. Bu da modifiyeli bir tane motor yaptım. Bu da mod, e, boş verin. Şimdi komutları gösterirken yanlışlıkla kaydırdım. Şimdi burada bir tane Comet arabamız var. Bunu nasıl çağırıyoruz? Hemen göstereyim. Şöyle Comet yazıyoruz ve çıkıyor. İlk de mavi çıktı lan. Koş bakayım şuraya. O gördüğümüz motor e, işte modifiye ettiğim motorda Rocket, Rocket diye böyle çağırabiliyoruz. Modifiyeli geliyor, hayret. At. Pardon. Şimdi şöyle bir tane daha var. En sevdiğim. Yanlış yazarsanız çıkmaz. Bir de yerin olması lazım yani. Yerinin olması lazım. Yani yer yok, düzgün bir yere geç diyor. Galiba öyle diyor. Yani tam bilmiyorum. Bir de şöyle bir tane şeyimiz var. Ne kadar görünüyor bilmem ama şöyle yakınlaştırayım yani. Görüyorsunuz yani bunu yazarak da canınız azsa ya da kalkanınız, onu düzeltebiliyorsunuz. Bir de diyelim arabanız böyle hasarlı, kötü ya şarkısı çalıyor. Yani böyle far yok. Böyle, böyle bastın, böyle tamir oluyor. Şimdi amacımız bununla gidip yap. Mesela şimdi kapanmamış da buraya gideceğiz. Motor. Motor yarışları hiç kapanmıyor. Yani şu e, şey lambayı değiştiremedim. Sadece şeyini değiştirebiliyorum. E, ben şeyi böyle farı değiştiremedim ama şeyi değiştirdim. E, yanması normalde böyle yanmıyor bu. Şunu kapatsak mı yanmayı ya? Kapatak H ile. H ile kapatıyoruz. Uçak sürerken de G ile de G ile de e, bu tekerlekleri içeri alabiliyorsun. Uçaklarda da aynı böyle H'ye basınca böyle lambası falan yanıyor. Ya nerelere soktu? Aha kanlı ev. Sonra kanlı ev. Allah belanı.
Camına sıkınca kan çıkıyor. Eskiden hep oynamak istemişimdir bunu. Bu benim abimin bilgisayarı. Neyse hemen devam edelim. Aa, bu G T A beş oynuyoruz. Yani artık yetti telefonum ya. Yetti de ay ay ay. Kızlar vallahi perfect. Aa, ne beyaz gömlek. Aa. Bu lastikleri de patlıyor mu? Bak şöyle asfalta çıkalım. Böyle teker yapalım. Patlaması gerek yani. Çünkü öyle oluyor. Gerçek hayatta da öyle, oyunda da öyle. Yani bir tane arabada denemiştim, patlıyor. Yani böyle keyfine yaparsanız çok olmaz yani. Kızlar vallahi perfect. Aha, üstüme, Kardeşim geç vuracaksın aynama, aynamı kıracaksın. O pak patladı. Aa, gidmiyor. Kızlar vallahi perfect. Aa, üstünde, üstünde. Aa. O drift kralı oldum ha. Şunu bir tamir edek. Hem canımız azsa onu doldurarak canımız azmış. Oh be, artık daha hızlıyız. Kızlar vallahi perfect. Aa, üstümde beyaz gömlek. Aa, aa, yoktur bir yol dönmek. İstiyor beni görmek. Dans serki serki mermer. Haftada beş gün berber. Nani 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 nani. Hop. Çok iyi araba sesi yaparım. Araba sesi yapmakta hatta ünlü olabilir mi? Allah belanı. Aa, Franklin ölürsen seni öldürürüm adam. Adam da değil ki bu. İlkokul eğitimi almamış kesin. Ulan lan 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 buralar kapanmıştı doğru. Uy, kafayı şöyle değdirdi oraya. Kızlar val. Aa, üstümde beyaz gömlek. Aa, yoktur bir yoldan dönmek. Gerçekçi oldu. Şu yerdeki kan bizden çıktı. Beş dakika mı? Uf, baksana motorun ne hale ne hale geldi, canavar dönüşüyorum. Yani işte böyle. <clears throat> Gel abi Adana kebapçı. Şimdi genetik e, günde beş paket sigara içen adam gibi konuşacağım.
Oğlum, oğlum sigaramı getir oğlum.
Kesin öyle olur. A, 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 A A A A A A Uzunarlı perfect. C T R ile bayağı bir döndükten sonra, yani C T R'yi basarsak mesela C T R'yi basılı tutuyorum ben kaldırmak için. <gasps> Uf, götünü vurdu oradan, götün pa götü pat oldu. Gölgem gözüküyor lan. Evet, yok lan. beş yüz bin abonede yüz ne olur. Ya birkaç yıl sonra olur bilmem. Herhalde yirmi yaşıma, gerçi yirmi yaşıma gelirsem YouTube'u bırakırım artık ya. Belki bırakmam. Dur lan. Hayır motor. Ondan sonra hemen şöyle taksi çağırarak polisten alacağız. Taksi gel bakayım, senin gasp mı edeyim yoksa? Thank you. Thank you. Aa, yeni BİM'deki yeni BİM'deki ürünü bak çöpe atmışlar. Yeni BİM'deki ürün çöpe atmışlar ama çok uzun olduğu için burada böyle kalmış. Kardeşim sen yanaş yanaş. Git şeyin evin tepesine çık. Oraya gitmek istemiyorum birader. Heh, benim buraya götür. <coughs> Yarın bu arada geziye gideceğim. Video gelir belki geziyle alakalı. Akvaryuma gideceğiz anayla, anamla. Belki bazı insanları da böyle gösterip ünlü ederim de ben daha ünlü bile değilim. Google'a <laughs> ismimi gösterip çıkmıyor. <laughs> Allah nasıl vurduk. Bin bakayım. Vurun. Polisler şarkı keyfi yapmış kesinlikle. Neden bu aşağı? Oğlum tak sen şu kaskını ya. Arası böyle basmayınca böyle bastırıyorum. Çok kötü oluyor. Bastırmaya gerek yok kardeşim. Bastırınca hiçbir şey değişmiyor. Belki kırılır ama o da çok fazla basman gerek. Yani balyozla falan vurman gerek. Uy ananı. Uf. Aga be, bizim limon vardı. Limon gidiyordu. Eski bilgisayarın tuşlarını söküyordu. Ama maalesef ki vefat etti. Hayvan kendi yaşamasıyla doğada yaşıyor. Bizim yaşatmamızla hayvan koskocaman evde vefat etti.
Bir iki tane evi yazdı. Hem bu evimiz hem önceki evimiz. Ama benim Çikom var. Çikom, Çikom. Benim Çikom diye, Çiko diye kuşum var. Ama o muhabbet kuşu ve çok yaşadı. Bayağı dört yaşından beri yanımda. dört. Bizim bir yılımız onların beş yılı olsun. Ben artık gezeceğim, bana ne ya kardeşim ya. Oy. Gözler vallahi perfect. A a a üstümde beyaz gömlek. A a a. Yoktur bu yoldan. Görmek. Uf. Kardeşim ben nereye düşmüşüm? Ya Franklin sen ne yapıyorsun? Keşke çekiciyle şuraya buraya götürebilsek ya. Çekici var mı? O, o da önemli. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya çalının üstünde adam osura osura uyuyor ya. Burada, burada neden bir tane iskele var ya? O gemiyle böyle sandalla gelip hadi sandal benim diyelim. Anam. Aa, düşüyor düşüyor. Oğlum çek şunu. Beyler yardım edin ya. Bakın o kadar. Oğlum kimse de mi yardım etmez ama. Ay düştü, motor da gitti. Al sana motor. Kullanırsın pazar günü. Pazar gününe iki gün kaldı. Yani ben bunu cuma günü çekiyorum. Yuppi. Yuppi. Yup. Boş ver. Kaç dakika olmuş? on bir dakika. Boş ver. Oğlum telefonun hafızası dolmuş. Of ya. Telefonun hafızası dolmuştu. Birkaç video sildim, telefonun hafızası yerine geldi. Bismillah. Yani. Bugünlük videomuzun sonuna geleceğiz. Dur daha gelmeyek. Durun bakayım gelmiyor. Lan ne oluyor lan? Lan helikoptere nereden ışınlandım lan? Video kapanışını yapacaktık lan lan. Lan ben kontrol etmiyorum. Kendisi kontrol ediyor lan. Lan ne oluyor amına? Hayır. Lan ben kon ben kontrol etmiyorum. Ben F'ye bastım çıksın diye. Ay, aç paraşütü. Ay, ne yapacağız şimdi? Space'e basıyorum. Dur bakayım. Hayır.